Merhaba arkadaşlar, oran orantı test 5 başlayalım birinci sorudan. Şekil 1 ve şekil 2'de bir cihaza ait batarya göstergeleri verilmiştir. Ve diyor ki batarya 9 eş bölmeden oluşmakta. Bekleme süresi zaman ile orantılı olarak değişmektedir. Eğer orantı çeşidi söylenmezse doğru orantı alınır. Şekil 1'de görünüme göre bataryanın tükenmesine 720 dakika vardır. Şekil 2'dekine göre tükenmesine kaç dakika vardır? Şimdi arkadaşlarım 9 tane bölme ise bir tane bölmesi boyanmamış. O zaman 8 tane bölmeye 720 dakika oluyor ise burada da bakın 4 tanesi boyanmamış. 9'dan 4 taneyi çıkartırsak 5 tane bölme boyanmıştır. 5 bölmeye ne kadar olmalı? Orantılı demek doğru orantılıdır. İçler dışlar çarpımı yaparım. Normalde kısa yolu 8'e 720 90 katı, 5'in 90 katı 450 olmalıdır. Ama bu kısa yolu anlamayanlar için içler dışlar çarpımı. 5 çarpı 720. 8 ile 720 sadeleşti 90. 5 ile çarpar isem oradan da 450 gelmesi gerekir. Geçtim ikinci soruma. Şekilde alanı 200 metrekare olan bir kurs merkezinin projesi görülmektedir. Koridorun o alanı 30 metrekare. O zaman arkadaşlarım 230'dan 30'u çıkartırsam A, B, C, D'nin alanı 200 metrekaredir. Sınıfların alanı ise öğrenci sayısıyla orantılı olarak değişmektedir. A, B, C, D'nin sırasıyla tam kapasiteli olup öğrenci sayıları verilmekte. O zaman arkadaşlarım A'da 18 öğrenci varsa 18K. B'de 22K olur. C'miz 27K, D'miz de 33K. Ve bunları topladığımız zaman eşittir 200 metrekare olmalı. 40 topladım 60 ve buradan 100K eşittir 200 ise K eşittir 2 gelmeli. 18K'yı istiyordu. 18 çarpı 2'den de 36 olmalıdır. Geçtim 3. soruma. Eşit bölmeli silindirik bir kapta şekil 1'de 210 cm3 su vardır. Bu kaptan bir miktar su dökülünce şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Kaptan kaç santimetre küp su dökülmüştür? Bakın 7 tane bölmeye. 7 bölmeye 210 santimetre küp gelmiş ise şimdi 7 iken 3 olmuş, o zaman 4 bölmesi dökülmüştür. 4'e kaç gelir? Şimdi buraya da x dersem. Bakın 7'ye 210 30 katı, 4'ün de 30 katı ne yapar? 120 elde edilmesi gerekir.
Geçtim hemen şöyle dördüncü soruma. Şimdi diyor ki bir aktar diyor tost tarçının 200 gramını 18 TL'den, kabuklu tarçının 250 gramını 15 TL'den satmaktadır. Tost tarçının kilogram fiyatının kabuklu tarçının kilogram fiyatının oranı nedir? Şimdi arkadaşlarım 200 gramı 18 TL ise 1 gramı ne kadardır? 18 bölü 200 elde edilmeli. 250 gramı 15 TL ise ve buradan da 1 gramı ne kadar elde edilir? 15 bölü 250. Bunları oranlamamı istiyor. 18 bölü 200 ters çevirip çarparsam 250 bölü 15'tir. 50'ye bölersem 5, 50'ye bölersem 4'tür. Evet, buradan da 3'e böldüm 5'tir arkadaşlarım. 3'e böldüm 6'dır. 5'ler de birbirini götürdü. 6'nın 4'ü oranı 2 ile sadeleştirir isem 3 bölü 2 gelmeli. Bu birinci yol. Şimdi arkadaşlarım diğer yol da şöyledir. 200 ile 250'yi ortak katı 1000'dir. 200'de 18 ise 1000'de ne kadardır? 5 katı 5 katı ne gelmelidir? 90. 250'de 15 ise 1000'de ne olmalı? 4 katı 4 katı 60'tır. Bunların gramajları eşitse o zaman direkt fiyatlarını oranlayabilirsiniz. 90'ın 60'ı oranı. 30'a bölersem 3, 30'a bölersem 2. Bu da ikinci yol arkadaşlarım. Bu yoldan da yapabilirsiniz. 4 kişilik limonata malzemeleri verilmiş. Yeliz Hanım bir internet sitesinden 4 kişilik limonata tarifesi almıştır. Fakat Yeliz Hanım limonatayı 6 kişilik yapmıştır. Limonatadaki oranları değiştirmeyen Yeliz Hanım kaç limon kullanmıştır? Şimdi 4 kişiliğe 10 adet kullanmış ise 6 kişili arkadaşlarım benim kişilik sayım arttıkça içindeki limonun adedi de artar. O yüzden doğru orantılıdır. Doğru orantıda içler dışlar çarpımı yapılır. 4 çarpı x. 60'ı da 4'e böler isem x de buradan 15 gelmelidir. Geçtim 6. soruma. Yukarıdaki verilen elma çeşitlerine ait ağırlıkları verilmiş ve buna bağlı fiyatlar. En pahalı elma çeşidi nedir? Şimdi arkadaşlarım buradan gramajları eşitleyip de bulabilirsiniz. Mesela 60'da eşitlenir. 2'ye 7 ise 60'a bakın kaçtır arkadaşlarım? Buradan 30 katı 30 katı 210'dur. 3'e 10 ise 60, 20 katı 20 katı 200 yapar. 4'e 15 ise 60 katı 15 15 225 yapar. 5'e 18 ise 60'a 12 katı 12 katı buradan da arkadaşlarım 216 yapar. 6'ya 20 ise 60'a 10 katı ve 200 yapar. En pahalı hür yemez yani C şıkkı gelir. Bu birinci yol. İkinci yol 2 kilogramı arkadaşlarım 7 TL ise 7'yi 2'ye bölersem 1 kilogramını bulurum. 3,5 TL. Onu 3'e bölersem 3,3'tür. 15'i 4'e bölelim bakın hemen. Ve buradan da kaç yapar? 3, 12, 3. Arkadaşlarım 3'te şöyle bir sıfır atıyorum. 30'da 4 7 defa var. 3,7'dir. 18'i 5'e bölersem 3,6'dır. 20'yi 6'ya bölersem buradan 10 bölü 3 yine 3,3 yapar. En fazla bakın yine 3,7'den hür yemez olmalıdır. Geçtim 7. soruma. Şöyle aşağı indireyim. Şimdi diyor ki içme suları için 1 litre suya 1,5 miligram klor veya eşdeğer klor içeren çözelti eklenmesi gerekmektedir. Eşit bölmeli 1000 litrelik su deposunun 3 bölmesi doludur. O zaman arkadaşlarım 1000 bölü kaçtır? Kaç tane bölme var? Normalde 5 tane bölme var. 5'e bölüp 3 bölmesinde olduğu için çarpı 3 deriz. Sadeleştirdim 200 ve 3 ile çarparsam 600 litre yapar. Bu depoda içme suyuna kaç gram klor eklenmelidir? Şimdi 1 litreye 1,5 miligramsa o zaman arkadaşlarım 600'e ne kadardır? X desek. X eşittir 15 bölü 10'dur 1,5 çarpı 600. Sıfırlar gitti ve buradan da 900 gelmeli. Ama 900 nedir? Miligram. Bizden ne istiyor? Gram cinsinden. 1 gram 1000 miligram olduğuna göre 900 miligram kaç gramdır? 900 bölü 1000'den şöyle sıfırlar gidiyor. O da 0,9 gram olmalıdır. Geçtim arkadaşlarım 8. soru. Yahya bir tam tuğla ve yarım tuğlanın yarısı uzunlukta yarım tuğla kullanarak belirli bir kısmını örmüş duvarın. Duvar kaçta kaçı örmüştür? Şimdi arkadaşlarım bunların hemen kısa kenarlarını her birine MM diyelim. Şurası A'dır, burası 2A'dır. Buralar A'dır çünkü yarımdı arkadaşlarım. Burası 2A. Aynı şekilde 2A, 2A şeklinde ne yapılır? Duvar örülür. Şimdi bu kısa kenar 4M'dir. Uzun kenarda 6 kere 2'den 12A vardır arkadaşlarım. Dikdörtgenin alanı kısa ile uzun kenarı çarparım. Şimdi buradan ne geldi? 1. Şöyle yaparsam bakın tam ortası. MA geldi bakın şurası. Buradan 2MA gelir. Buradan 3MA geldi. Buradan da ne geldi? 6MA gelir. Topladığım zaman da 12MA'dır. Burada da 12MA var. 24MA elde edilir. MA'lar bakın gitti. 24 bölü 48'dir. 4 çarpı 12. Sadeleştirdiğim zaman da 1 bölü 2 gelmelidir.
Geçtim 9. soruma. Sabit sıcaklıkta bir buzun eriyen hacmi zaman ile doğru orantılı olarak değişmektedir. Buzun tamamı saat kaçta erir? Şimdi arkadaşlarım 45 dakika geçmiştir. 45 dakikaya o zaman ne kadar erimiş? 13 metreküp erimiş. Benim 39 metrekübüm kaldığına göre bunun tamamının bitmesi lazım. 3 katı 3 katı çarparsam 135 dakika olur. 11.45'te 135 dakika demek 2 saat 15 dakika demektir. Üzerine eklersem 11.45'in üzerine 2 saat 15 dakika ekliyorum. Ve buradan da 2 saat ekledim 13'tür. 45 15 daha 60, 1 saat daha 14.00 elde edilmelidir. Geçtim arkadaşlarım hemen şöyle 10. soruma. A bölü B oranı nedir? İçler dışlar çarpımı yaparım. Burayı 5 ile A'yı çarparsam 5A'dır. 5 ile B'yi çarparsam 5B'dir. 3A artı 3B elde edilir. Bakın 3 ile A'yı çarptım, 3 ile B'yi çarptım. A'ları bir tarafta, B'leri bir tarafta. 5A'dan 3A çıkarsa 2A kalır. Eksi 5B artı 5B diye geçer ve 8B'dir. Sadeleştirdiğim zaman A eşittir 4B gelmesi lazım. A yerine 4B koyarsam B'ler gitti. Buradan da 4 cevabı elde edilmeli. Şimdi geçtim 11. soruma. Yukarıda verilen X marka uç paketinin fiyatı 9 TL. Uç paketlerinin fiyatı uç paketlerindeki tüm uçların uzunlukları toplamı ile doğru orantılı. Şimdi arkadaşlarım o zaman bir adet 75 milimse 120 adet 75 çarpı 120'dir. Bunun fiyatı neymiş? 9 TL. Buradan da 50 adet çarpı 80 milimden ne kadar uzunluğunun olduğunu bulurum. Burada x. Benim uzunluğum ne kadar fazla ise fiyatım da o kadar fazlaymış. Çünkü doğru orantı. İçler dışlar çarpımı. 50 çarpı 80 çarpı 9 x çarpı 75 çarpı 120'dir. Ve buradan da hemen yapalım. 80 ile 9'u çarparsam 720'dir. 120'ye bölersem 6'dır. 6 ile 50'yi çarptım 300'dür. 75 çarpı x'tir. 300'ü de 75'e bölersem x de buradan 4 TL elde edilmelidir. Geçtim arkadaşlarım 12. soruma. Bir yumurtacı bir koli yumurta hazırlarken kolideki beyaz yumurta sayısı kahverengi yumurta sayısının 3 katı oluyormuş. Bir miktar yumurtayı şekilde yerleştirildiği gibiymiş. İstediği oranı yakalayabilmesi için en az kaç tane yumurta yerleştirmeli? Arkadaşlarım şöyle hemen yukarı atayım.
B artı K'nın değeri toplam buradaki sayıdır. B yerine bakın şöyle 3K yazarsam 4K'dır. Demek ki toplam miktar 4'ün katı olması gerekir. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14'e kaç eklersem 4'ün neyi olur? Katı olur. O da 16 olması için en az 2 tane yumurta eklemem gerekir.